Rize.
Rize doğru cevap.
Garaj.
Garaj doğru cevap.
Utanmak.
Utanmak doğru cevap.
Mışıl mışıl.
Mışıl mışıl doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Ee, sanki hiç söylememişim gibi şu WhatsApp hattını tekrar söylemem icap ediyor. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. O numarayı bir de söyleyeyim, hak geçmesin: sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Oh, Ayça Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimlere selam göndermemişiz ya?
<laughs> Evet.
Kimler alındı?
<laughs> Ailem.
Hmm, e alınır zaten tabii yani.
<laughs> Aynen öyle. Ee, buradan tüm aileme, sevdiklerime, beni sevenlere selamlarımı iletiyorum.
Çok güzel. Ayça Hanım'ın ailesine biz de selamlarımızı iletiyoruz. Ve diğer bahsettiği e, insanlara. Kusura bakmayın, bizim yüzümüzden oldu.
<laughs> Diyelim.
Belki biraz idare eder sizi.
Diyelim.
Peki, bir görüşmeli var mı orijinal bir şey?
Yo.
Yok, her şey aynı.
<laughs> Evet, yalnız geldim.
Bu yalnız mı geldiniz? Yalnız geldiniz. Orada da konuşacak bir şey kalmadı sevgili izleyenler.
Evet.
Ben başlatıyorum yarışmayı. Başlayalım mı? E tamam artık, ne yapalım?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kürekle yürütülen dar, uzun ve hafif tekne.
Harf alayım.
Tamam. O.
Kano.
Kano doğru cevap. Dört harflilerdeyiz tabii ki. Efendim mecaz soruyormuşuz şimdi. Yapım eki almış üstelik. Gelsin bakalım neymiş o? Duygusu, duyarlılığı çok olan, kolay duygulanan anlamına gelen mecaz. Aa, o çok nokta nokta bir insandır.
Naif.
Değil, yapım ekli dedik o kadar. Ay canım, bunun köftesi var.
İçli.
İçli doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Efendim Arapça kökenli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Yine tabii ki tek kelime. Bakalım. Eski dilde zamanın bölünemeyecek kadar kısa olan parçası. An anlamına gelen kelime.
Lahza.
Lahza doğru cevap. Yine beş harfli bir cevap isteyeceğiz Ayça Hanım'dan. Arapça kökenli üstelik. Bakalım sorusu nasıl? Millet adına yargı yetkisini kullanarak yasayı uygulamak ve adaleti sağlamakla görevli kimse. Yargıç.
Hakim.
Hakim doğru cevap.
Şimdi altı harflilere geçtik sevgili izleyenler. E, iki kelimeden oluşan argo bir söz sormaya karar vermiş bizimki. Bakalım hangi argoyla baş başayız. Olmak fiiliyle beraber hafife alınıp bir kenara itilmek, kötülenmek anlamına gelen argo bir tabir.
Harf alayım.
Tabii efendim verelim madem öyle. T. İki kelime. Alın Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
U.
Olmak fiiliyle ben hafife alınıp.
Nokta nokta olmak.
Tukaka.
Tukaka doğru cevap. Altı harfli bir başka cevap istiyormuşuz ve üstelik gastronomiden geliyormuş. Fransızca kökenliymiş, gördünüz mü sevgili izleyenler? Sizin aranız nasıldı gastronomiyle?
Güzeldir. Yaparım da, severim de, yerim yani.
Gerçekten neyi seviyorsunuz en çok yapmayı?
Ee, tatlı türlerini çok seviyorum. Bir de sebze, zeytinyağlıları yapmayı, yemeyi çok seviyorum.
Aa, zeytinyağlı mesela ne en çok?
Barbunya ve e, pırasayı güzel yaparım.
Falan.
Favaya bayılırım.
Pırasayı da güzel. Favaya bayılırsınız.
Evet.
Çok güzel menü oluştu. Tatlılardan peki?
E, tatlılarda sütlacı çok severim.
İyi mi yapıyorsunuz?
Çok iyi yapamam ama profiterolü güzel yaparım.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl sıfırdan?
Evet.
Şu hamuru falan.
Yaparım.
Şaka yapıyorsunuz. Size helal olsun.
Teşekkür ederim.
Ben bir gün Kuzguncuk'ta gezerken bir pastanede o hamurların iç dolgusunu dolduruyorlardı.
Hı hı.
Sabahın kör karanlığıydı zaten. Vallahi kokuyu takip ederek dükkanı buldum biliyor musunuz? Sonra da onlardan istedim, yedim. Sonra da iki yıldır diyet yapıyorum sevgili izleyenler. <laughs> Vay anasını sevgili izleyenler. Efendim gelsin soru artık, ben yeter diye düşünüyorum bu kadar vır vır. Ülkemizde tavuk veya dana etinden yapılan tuzlama ya da füme yöntemiyle hazırlanan işlenmiş şarküteri ürünü.
Harf alayım.
Aldık efendim. J.
Jambon.
Jambon doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım. Evlenmek için söz verip yüzük takmış kimse.
Hmm, Harf alayım.
Verelim efendim. Harf verdik. Ş.
Nişanlı.
Nişanlı doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. beş tane harf kullanmışsınız şimdiye kadar. üç bin iki yüz puandasınız. Gayet iyi bir puan. Ee, süremiz de iki dakika otuz altı saniye. Umarım daha az harfle gideriz.
Umarım.
Rekor gibi bir şey olur.
Umarım.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz.
<laughs>
Küçültme eki almış Türkçe kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Bakalım nasıl sorusu. Çok küçük ve sevimli anlamına gelen bir sıfat.
Minicik.
Minicik doğru cevap.
Biz Semihe deriz bazen, minicik. Harika bir sıfat bizim için. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir zarf bu sefer. Hadi bakalım. Sonsuza değin, sonsuzluğa kadar anlamına gelen bir söz.
İlelebet.
İlelebet doğru cevap. Efendim yine sekiz harfli bir cevap lazım bize. Ee, iki kelimeden oluşuyor. Bakalım nasıl sorusu bunun. Olmak sözcüğüyle birlikte vatan söz konusu olduğunda toplum olarak aynı coşkuyu hissetmek anlamında kullanılan bir mecaz söz.
Harf alayım.
Alalım efendim bir tane. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. K. Toplum olarak aynı coşkuyu hissetmek. Böyle beraber hissettiğimiz zamanlar çok kullanırız bu
Güç yok.
sözü.
Bir harf daha alayım.
Alalım, harf alalım. K.
Hmm.
Allah Allah. Hayırdır inşallah. Ne ki bu?
Ta,
Ne?
ta,
Ne? Harf alalım.
harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. Heh. İki kelime.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verin bize ya. Heh. Güzel yerden geldi. Durdurun artık.
Tek yürek.
Tek yürek doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime istiyoruz sizden ve müzikten geliyormuş. Nasıl aranız müzikle?
Güzel.
Güzel mi?
Severim.
Gel hadi bakalım, gerçekten öyle mi?
Dinlerim.
Güçlü müzik sevgisi anlamına gelen Fransızca kökenli söz. Yuh be, bu ne biçim soru be.
Harf alayım.
Alın alın, harf alın. F.
Ee, hmm.
Aslında e, bunun orkestrası var. Yani biz nokta nokta orkestrası olarak biliyoruz bu kelimeyi.
Evet. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alırsak çözülecek bu iş.
Filarmoni.
Filarmoni doğru cevap. Yine dokuz harfli efendim istediğimiz cevap ve yoksunluk eki almış. Yazık. Acaba nesi yok? Bakalım. Arapça kökenli gayri sıhhi sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Ee, harf alayım.
Ay ne harfi? Gayri sıhhi diyor.
Sağlık.
Ha? Yoksunluk eki var.
Ee,
Yoksunluk eki.
yok sağlık.
Ha? Onu nasıl dersiniz tek kelime?
Ay.
Gayri sıhhi. Bu çok gayri sıhhi. Bunu yemeyin. Süre.
Harf alayım.
Al, verin, harf verin. Ay nereden geldi harf? Bir de boşuna aldık.
Sa
Sonuna bir ek koyuyoruz. O önünün olmadığını söylüyor. Buna yoksunluk eki diyoruz. Mesela
sığ sağlık.
sığsa tek kelime ya. Mesela e, kolyeniz yok. E, nasıl çıktım dışarı dersiniz?
Çıplak.
Hayır.
E, sı
Kolyeyle söyleyin onu.
kolyesiz.
Ha?
Sağlıksız.
Sağlıksız doğru cevap.
Ah ya.
Oh.
Ah.
Ayça Hanım özel dil bilgisi dersi için kaşe işledi, onu söyleyeyim.
Çok haklısınız.
Burada bedavaya bir yere gidemezsiniz, haberiniz olsun. on harflere geçtik. Tek kelime Arapça kökenli efendim. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz bunu. Çok tatlı bir kelime bu. İki kelime. Güzel, alımlı, hoşa giden kadın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. F.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L çok güzel yerden geldi. İki kelime ya.
Latif. Ee, güzel, alımlı, hoşa giden kadın.
Ha. Bak nasıl güzel oldu bunu bana hatırlatması editörün. Şimdi program bitince hemen söyleyeceğim.
Afitap.
Sahibi var. Ha?
Afitap.
Afitap mı? O Sıla'nın şarkısı.
Bergü. <laughs> Evet.
İki kelime, iki. Mesela, mesela dedim ama devamı yok ki meselanın. Güzel, alımlı, e, çok iyi be falan. Ne bilmiyorum, gerçekten çok zorlandık.
Yok.
Cinsi latif olacaktı.
Hiç duymadım. Hiç duymadım.
Hiç duymadınız mı? Uf, İnşallah bir gün size de derler.
İnşallah.
Gerçekten. <laughs> Efendim cinsi latif bizi patlattı. Cinsi latif bizi patlattı. Ama olsun, belli mi olur Ayça Hanım? Belki diğerlerinin de başına tonlarca şey gel.
Benim kem gözüm.
Aynen, sizin çalışıyor zaten.
<laughs>
Efendim bu, ama bunu bilirsek iyi olur. İki kelime efendim. İstediğimiz cevap, bunu biliriz zaten. Gelsin bakalım. Cildi gün ışığının zararlı etkilerinden korumak amacıyla kullanılan bir kozmetik ürünü.
Güneş kremi.
Güneş kremi doğru cevap. Gerçekten editörümüz e, roketini yerleştirmiş hafta finali diye. E, bütün e, ağzınıza geleni söyleyebilirsiniz. Buyurun.
Cinsi Latif.
<laughs>
Teşekkür ederim yönetmenim. <laughs>
Yönetmen değil be, yönetmene deme bir şey. Aa, editöre diyeceksiniz.
Ay Emir Bey.
Ne mi?
Emir Bey miydi?
Ay adını da hatırlamıyorum. Ondan sonra niye zor sordu?
<laughs> Tamam, burayı keselim.
<laughs> Keselim. O montaja da not verdi. Gittikçe batıyorsunuz Ayça Hanım, susalım.
E, vallahi altı bin yedi yüz puan aldık ama bu değildi bizim hak ettiğimiz açıkçası.
Evet.
Harika yarıştık cinsi latife kadar. Bakalım sonrasına neler olacak.
Aynen öyle.
Biri altı bin yedi yüzü geçene kadar ki geçen seferde benzer şeyler yaşanmıştı.
Evet.
Hafta birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, Ayça Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.